Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Değerli arkadaşlarım merhabalar. Arapça, Türkçe cümle çeviri çalışmaları kapsamında derslerimize devam ediyoruz. En son dersimizde sizlere bir cümle tevdi etmiştik. Bu cümlenin doğru tercümesini yapan arkadaşlarımız sayfamızın yorumlar kısmında bunu beyan ettiler. Peki bu çeviriyi kimler doğru yaptı? Birlikte kontrol edelim. Cümlemiz şu şekildeydi. La tesma' Zeynep ve Aişe kelamel muğtabin. Kelimelere göz atalım birlikte. Zeynep ve Ayşe özel isimlerimiz. Onların gıyabında bir nehi gayip sunuyor. Yani onlar şunu yapmasın, etmesin gibi bir cümle olacaktır. La tesma, duymasınlar, işitmesinler, dinlemesinler gibi bir cümle. Peki Zeynep ve Ayşe neyi dinlemesinler? Kelame sözünü, el muhtabin. Muhtab yine gıybetten geliyor. Gıyabında konuşanlar yani gıybetçiler demektir. Doğru cümleyi birlikte inceleyelim sevgili arkadaşlar. Zeynep ve Ayşe dedikoducuların lafını dinlemesin. Evet, başkasının arkasından atıp tutanların lafını dinlemesin gibi. Sizler kendinize uygun çeviriyi bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Bugünkü dersimize gelecek olursak, burada da şimdi emri gayip çalışacağız. Cemi müenneslere uygun olarak. Dilerseniz ilk örneğe bakalım. لِيَدْخُلْنَ مَكْتَبَ الْمُدِيرِ بِإِذْنِهِ. Söz konusu emirler hunneye arkadaşlar. Emri gayip yani müenneslere hatfen burada hunneye gitmiştir. لِيَدْخُلْنَ girsinler. Mektebel mudir müdürün ofisine, bürosuna biiznihi izin alarak onun izniyle dahil olsunlar, girsinler diyoruz. Peki cümleyi nasıl toparlayacağız? Birlikte bakalım. Onlar yani kadınlar müdürün ofisine onun izniyle girsinler. Müdürün ofisine izin alarak girsinler de diyebilirsiniz. Sizler bu cümleyi daha iyi toparlayabilirsiniz. Bir başka cümleyle devam edelim. Emri gaybe uygun olarak müennesler için liyescudne secde etsinler. Lillahi Allah'a, fakat ifadesi ise sadece, yalnızca demektir. Yalnızca Allah'a secde etsinler. Peki kim cümlede biz bunu beyan etmemiz gerekirse, şimdi ben secde etsinler dediğimde bunun içerisinde erkekler de olabilir, kadınlar da olabilir. Ancak Arapça ifadeyi okuduğumuz zaman liyescudne, hunne yescudne. Dolayısıyla o kadınlar ya da o bayanlar diyebiliriz. Peki cümleyi nasıl aktarabiliriz tercümesini? Onlar yani kadınlar sadece Allah'a secde etsinler şeklinde. Ben olsam şöyle yapardım. O kadınlar sadece Allah'a secde etsinler diyebiliriz arkadaşlar.
Bir sonraki cümlemize bakalım. لِيَقْرَأْنَ okusunlar. Yine hunneye atıfla. هَذِهِ الصَّفَحَاتِ بِدِقَّةٍ. Safha, sayfa demektir. Safahat bunun cemiyesi. Bu sayfaları o kadınlar bedikkatin, titizlikle okusunlar, dikkatli okusunlar diyebiliriz. Sizler farklı tercüme yapabilirsiniz. Aynı anlama gelebilen. Dolayısıyla burada yine videoyu durdurarak, tüm cümlelerde videoyu durdurarak kendi becerinizi geliştirebilirsiniz. Bakalım burada ne önermişiz? O kadınlar ya da onlar bu sayfaları dikkatli okusun şeklinde bir çeviri geldi arkadaşlar. Yeni bir cümlemiz var. لِيَنْطِقْنَ بِاللُّغَةِ الْعَرَبِيَّةِ فِي الدَّرْسِ. لِيَنْطِقْنَ nataqa yantık. Nutk yani konuşmak demektir. بِاللُّغَةِ الْعَرَبِيَّةِ Arapça konuşsunlar. Kim? Hunne yantıkne şeklindedir. Başına koyduğumuz lam harfi burada emri gaibe sebep olmaktadır. Peki nerede Arapça konuşsun o kadınlar? Fidders, derste. İsterseniz çevirisine bakalım. Onlar, bayanlar diye ifade etmiş. Derste Arapça konuşsunlar şeklinde bir çeviri verebiliriz. Yeni bir cümle. لِيَرْجِعْنَ اِلَى الْبَيْتِ مُبَكِّرًا. Yine hunneye bir emir veriyoruz. لِيَرْجِعْنَ, raca'a yarci'u. Döndü, dönüyor anlamında. O kadınlar dönsünler. لِيَرْجِعْنَ اِلَى الْبَيْتِ eve, meta mubakkiran. Erkenden dönsünler. Böyle bir cümle çevirisi yapabiliriz. Sizler kendi cümlenizi toparladıysanız şimdi vereceğim tercümeyle karşılaştırabilirsiniz. Hazırsak onu da görelim. Onlar eve erken dönsünler. Türkçemizde bunu ifade edebilmek için o kadınlar eve erken dönsünler diyebiliriz arkadaşlar. Yeni bir cümle. لِيَأْكُلْنَ تَعَامًا قَلِيلًا. Ekele ye'kulu yiyor demektir. Hunneye çekimi getirdiğimizde ye'kulne şeklinde yiyorlar anlamına gelir. Başına bir lam harfi getirdiğimizde liye'kulne yesinler. Ta'amen yemek ya da gıda, kalilen biraz. Az yemek yesinler. O zaman cümleye o kadınlar şeklinde ifade ekleyecek olursak o kadınlar az yemek yesinler diyebiliriz. Bakalım çevirimizde nasıl karşımıza çıkıyor. Onlar az yemek yesinler demişiz. Parantez içerisinde bayanlar diyoruz değerli arkadaşlar. Yeni bir cümledeyiz. لِيَذْهَبْنَ اِلَى السُّوقِ غَدًا. Zaman dilimi olarak baktığımız zaman zaman zarfımız gaden, yarın demektir.
İle suk, suk çarşı, pazar gibi bir anlam taşımaktadır. Li yezhebne, zehebe yezhebu. Evet. Yezhebu'nun çekimini yapalım. Bakayım bizi yezhebne'ye nasıl götürecek. Huve yezhebu. Huma yezhebani. Hum yezhebuna. Geldim hiyeye. Hiye tezhebu. Huma tezhebani. Hunne yezhebne. Bana lazım olan kısım burada yezhebne. Hunne'ye verilen bir emir olduğunu başındaki lamla anlıyoruz. Li yezhebne. O kadınlar gitsinler. İle suuk gaden, yarın çarşıya gitsinler diyoruz. Çeviri önerimiz şu şekilde arkadaşlar. O kadınlar çarşıya yarın gitsinler şeklinde bir cümle verdik. Yeni bir cümledeyiz. Li yadrusna el-lugatel arabiyye fi hâzihil kulliye. Bilinmeyen kelime var mı bir bakalım. El-lugatel arabiyye biliyoruz. Arap dili demektir. Yani Arapça. Fi hâzihil kulliye derken el-kulliye fakülte demektir. Fi hâzihil kulliye bu fakültede. Evet. Li yedrusne derase fiilinin çekimini yapmamız lazım. Derase ders gördü, öğrenim gördü, ders çalıştı gibi anlamlar taşır. Muzarisi ise yadrusudur. Yadrusunun çekimini yaptığımız zaman birlikte yapalım tekrar. Yadrusu, yadrusani, yadrusune, tedrusu, tedrusani, hunne, yadrusne. Yine hunneye bir emir veriyoruz. Emri gayip kapsamında lamı eklediğimizde li yadrusne şeklinde onlar ders çalışsınlar. Evet, ya da öğrenim görsünler demektir. Cümleyi okuduğumuzda anlam ortaya çıkacaktır. O kadınlar bu fakültede Arap dili öğrensinler, öğrenimi görsünler denebilir. Bu bir çeviri. Arapça çalışsınlar, bu da olur. Bu bağlama göre değişir. Bir de el-kulliye deyince aklıma gelmişken arkadaşlar, fakülte külliye demektir. Üniversite camia anlamındadır. Yine ma'hed kelimesi var. Bu da enstitü anlamında kullanılmaktadır. Biz bu okul birimlerini aşağı doğru çekecek olursak mesela lise neydi arkadaşlar? Seneviye. Ortaokul medreset el-mutavassita. El-mutavassita da yeterlidir. Bir anaokulu kaldı. Anaokulunu sizlere bu dersimin buraya kadar izleyen arkadaşlarım anaokulu kelimesini mesajlar bölümüne yazabilir bizim için. Bir sonraki derste hatırlatırız eğer aklımızda kalırsa anaokulu kelimesi. Buradan aynı zamanda şöyle diyeyim, bir ipucu vereyim size. Bahçe anlamına da geliyor. Yani kreş gibi bir anlam. Hadi bakalım. Ne? Buradan tekrar hatırlatalım. Camia, kulliye, mahat, teneviye, mutavassita. Bir tek anaokulu sizden alalım. Peki bu cümlemizin çevirisi nasıl olmalı? O kadınlar Arapçayı bu fakültede öğrensinler. Burada öğrensinler çevirisini vermiş. Yine videoyu durdurarak siz farklı bir alternatif çeviri verebilirsiniz bundan sonraki cümlelerde. Devam ediyorum.
Şeribe fiilini çektiğimizde sevgili arkadaşlar, şeribe yeşrabu. Yeşrabu'nun çekimini hunneye kadar getirdiğimde yeşrabu, yeşraben, yeşrabune, hunne, yeşrabne'ye geldim. Başına bir lam ekledim. Li yeşrabne, içsinler. Kuben minel halib. Bir bardak, kup bardak demektir. Hatta İngilizce'de a cup of coffee deriz ya, oradaki cup ifadesiyle Arapça örtüşüyor gördüğünüz gibi. Bir bardak süt içsinler. Ne zaman? Mete kablen nevm, uyumadan önce. O kadınlar uyumadan önce bir bardak süt içsinler diyoruz. Tabii ben hep o kadınlar diyorum ama diyelim bir hikaye okuyorsunuz ve talibattan bahsediyorsunuz. Kız öğrenciler olabilir, tabibat, doktorlar olur, mumarridat ve kefir, benat olabilir. Kızlar, kız çocuklardan bahsediyor olabiliriz. Ben sadece yalın halde müennes olduğu için o kadınlar diyorum. Bayan kelimesini kullanmıyoruz. Buna tepkiler oluyor nedense. Dolayısıyla daha yaygın olan kadın sözcüğünü kullanıyorum. Evet. Onlar, bayanlar yatmadan önce bir bardak süt içsinler şeklinde bir çeviri verdik. Devam ediyorum. لِيَفْتَحْنَ جَمِيعَ النَّوَافِذِ قَبْلَ الدَّرْسِ. Fetaha fiilini yakaladık. Bakınız kök harfleri fetaha açtı. Yeftahu açıyor. Hunneye kadar çekilmediğimde yeftahu, yeftahani, yeftahune, teftahu, teftahani, yeftahne. Başına bir lam ekledim. Liyeftahne açsınlar. Kimler? O kadınlar. Müennes için kullandık. Neyi açsınlar? Cemi'a tamamını. En-nevafiz çoğul bir kelimedir. Nafize yani pencere anlamında. Bütün pencereleri açsınlar. Meta kable ders, dersten önce. Peki bütün bunları toparladınız. İsterseniz burada videoyu durdurun. Nasıl bir çeviri yapabilirsiniz? Evet. Şimdi bizim çeviri önerimizi aktaralım. O kadınlar ya da o bayanlar, onlar dersten önce bütün pencereleri açsınlar ifadesini vermiş olduk arkadaşlar. Bütün bu emri gayip örneklerimizi tamamladıktan sonra bugünün sorusuna geldim. Bakalım. Eminim bunu kolaylıkla yapabileceksiniz. لِيَعْرِفْنَا عُنْوَانَ الْمَكْتَبَةِ الْعَامَّةِ جَيِّدًا. Tekrar okuyorum. لِيَعْرِفْنَا عُنْوَانَ الْمَكْتَبَةِ الْعَامَّةِ جَيِّدًا. Hiçbir kelimenin anlamını vermiyorum. Bunun üzerinde çalışabilirsiniz. Yine yorumlar kısmına bu cümlenin tercümesini bekliyorum sevgili arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde dersin başında öncelikle bu cümlenin çevirisini birlikte ele alacağız. Katılımınız için çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Ma'selame ve fi emanillah.